He.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bera'nın karakterini yapıyoruz.
Ben bir kaç tane var. Ama kafayı şey değiştirmek.
Bera karakter yap. Şimdi yüz ne olsun?
Yer
Yüz ne olsun? Hangisi?
yapıyorum ben. Ya
Ay,
E bu.
bunlarla yapıyorum.
hangisi olsun yüz? Seç.
E bu.
O mu? Bu mu?
İyi de.
Bu mu Bera? Tamam.
Ben bana hastayım demeyeyim.
Bu.
Ben oturayım evet.
Tamam. O zaman yanına hangisini almak istersin?
Ha, hastayım demeyeyim. Millet çocuklar hastane doktorlara
E bu.
Hangisini?
E bu.
İshal kusma yapar millet.
Tamam. Bu. O zaman saç hangisi olsun?
U. B.
Bu mu?
Bu.
Tamam.
U. Bu.
Tamam.
Koy oraya, oraya koy.
Bu ha hangi alt olsun?
U. Bu.
O olamaz, o paralı.
A. I.
Bu mu?
A. I.
Bu mu Bera?
E. Bu.
Bu mu?
A. I. I.
<laughs> Tamam, o.
Bu.
O zaman altın hangisi olsun?
E. Bu.
Bu mu?
I. Y.
Hangisi?
U. Bu.
Tamam, o.
I.
Şap, şap.
Da. I. O.
Bu mu?
E. U. Da. D.
Ama sen de niye böyle?
Bera hangi karakter?
Ama sen niye böyle noktalar çıkıyor?
Tamam. Ay, neye bastın? Bu mu?
Ama ben de...
Bu.
Tamam. Tamam bu.
Abla.
Ya Gülse sus.
Sen tabletinde niye noktalar var öyle dokununca?
İşte hadi Bera.
E. Bu.
Çünkü bir video çekiyorum. Tamam. O zaman eldiven istiyor musun?
Ma. No. Bu.
Ay.
Akıl çubuğu, akıl.
Bu.
E. D.
Tamam.
D. Bu.
Şimdi hangisi?
Mm. A. Bu.
Tamam. Tamam az sonra. Tamam hangisi?
A. A. B.
Hangisi? Hangi ayı? Hangisi?
Bu.
Ya püskürt vereyim size, yer misin püskürtünü?
Tamam. Tamam az sonra. Bera hangisi?
U.
Ya bir şey atıştırın.
Emzik mi? <laughs>
E. B.
Yedin mi babaanneye bir şey?
E. B.
Ha?
Tamam. Hangisi?
Ya atıştırın ye.
E. Bu. Bu.
Tamam. Başka bir şey de kalmadı ve Bera karakterim bu. Şimdi petini seçeceğiz. Bera birazcık hasta. Hangi pet istersin? Burada hangisi?
O ya.
Ee, başka şeyler de bak, bu böyle var. Böyle var.
E.
Efsanevi var burada bak böyle.
B. A.
<laughs> Hangisi?
B. B. Bu.
Bu mu?
E. Bu.
Tamam. Tamam. Bitti. Bera çok güzel oldun değil mi?
Hayır.
Ben atışma vereyim size.
<laughs> Bera çok komiksin. Çok tatlı. Dans hangisi olsun?
I. Bu.
Hangi dans olsun buradan?
D.
Ay dans. Dans hangisi olsun?
E. D.
Şu mu? Bu mu?
I.
Bu mu?
I.
Ben atışma vereyim size.
A. U.
Hangi?
Dört.
Ne? Dora.
Bu mu?
İstiyoruz mu atışma siz?
E.
Bir az sonra.
Bu.
Gideceğiz, az sonra gideceğiz siz.
Tamam. Bu Bera Türk dansını seçti. Ve kazanan oldu. Öpeyim Bera. Mua!
I.
Gülsen neredesin?
Buradan bu bunlar hareket.
U.
Bunlar dans değil Bera. Ee, sen kaç yaşındasın?
A. A. I.
Mağaza olmaz. Mağaza paralı. Bera tam olarak iki yaşında. iki yaşında bunu yaptı.
E. Baya.
<laughs>
E.
Tamam aferin.
O.
Dansımız oldu. Bye. Bye bye bye. Bera sen bye de bye.
Baba.